Monster Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak Bugün ne yapacağımızı kimse şu anda bilmiyor. Birazdan anlatacağım. Ne yapacağız biliyor musunuz? Oyun TR'yi takip edenler size sesleniyorum. Oyun TR'nin HUB TR serverini açtım. Yani serverine girdim ve ne yaptık? HUB TR serverindeyiz. HUB TR serverindeyiz arkadaşlar. Kerem, Oyun TR'yi bilirsiniz. Kerem neydi bir şey bir şeydi işte. Oradayız arkadaşlar. Şu anda oradayız. Nerede lan sen? Kill çekelim be. Slash kill. Tamam. Kill çektik. Bir dakika. Game mode. Burada game mode oluyor mu? Game mode 1. Evet arkadaşlar, Bed Wars'tayız şu anda. Bed Wars oynayacağız. Takımlarımızı bir çekelim. Uzun süre girmiyor. Bayağı beklememiz gerekiyor. Daha demin girdim ve önde de öldüm. Toprağa giriyormuş. Evet arkadaşlar. <laughs> Başlangıcımız fenaydı. Bir daha girelim. Oba. İmdat, imdat, imdat. Köylü aldım. Burada da var. Vay, ben buradan seçeceğim. Seç bakalım, seç. Şurada arkadaşlar. Evet. HUB TR serverindeyiz arkadaşlar. Hemen bir tane kill çekelim. Slash kill. Ay yanlış yaptık. Slash olmuyor nedense. Slash kill. Heh. Evet arkadaşlar tekrar. Ya iyi ya. Üf. Şimdi ben bunun IP'sini vereyim bilmeyenler için. 11.1'de geçerli. Play nokta hub tr hub tr nokta tk arkadaşlar. Portu falan değiştirmiyorsunuz. Yanlış bölüme girdim.
Müthiş ya. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Geri döndük. Evet. Müthiş ya. Hub TR serveri arkadaşlar. Hub TR serveri. Şu iletişim Kerem Hünsay. Şuralara geçme. Öyle bir şeyler yazıyor. Şuraları bir gezeyim size. Parkur burası da. Ben burada düşmüştüm. Kesin yine düşeceğim. Evet, düştüm. Evet arkadaşlar, biz devam edelim. Of be, bunu bulana kadar ne çek. Vay Ahmet Aga, Ahmet Aga. Ahmet Aga ne yapıyorsun? Ahmet Aga ne yapıyorsun? Ahmet Aga. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kill çek, kill çek, kill. Kendi çekiyor zaten. Böyle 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 böyle. Neyse. Neyse. Evet arkadaşlar, müthiş ya, müthiş ya. Harika Oyun TR gibi olmak istiyorum ben. Opera Disco. Bye bye bye. Şu Kerim Oyun TR'nin skin'i var ama o değil. Du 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 du. Lago du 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 du. Kerem Oyun TR, Kerem Oyun TR 999 yazmış. Salaksın sen, tamam mı dostum, tamam mı dostum, tamam mı dostum. Leonard Leonard. Adımı değiştireceğim. Muhtar Kamer. Tamam arkadaşlar. Girmiyor. Allah senin belanı vermesin. Oyun TR'den özendiğim için değil arkadaşlar. Hunger Games'e girmiyordu. Kayıt olmak da çok uğraştırıcı. Ondan Oyun TR yapıyorum. Şöyle yani. Ondan, yoksa Oyun TR'ye özendiğim için değil. Gir. Ha, niye girdin? Oyun TR yazdığı için mi? Salak ya. Oy Ahmet Ağa! Ahmet Ağa! Dude. You can only sleep at night. Aa! Aa! Oyun başlamasına 2 dakika. Hemen. Hadi hadi beyaz beyaz. Hadi hadi yeşil ol. Bir şey ol artık. Bir şey ol. Bir şey ol. Hayır, hadi hadi lag oldu. Olamaz man, lag oldu. Nasıl bir şey bu? Olamaz. Oh.
Hayır, yine oldu. Olamaz. Böyle bir şey olamaz man. Gir man, hadi, tam giriyordu. Sizin Allah belanızı vermesin, tamam mı? Bir gireceğiz, girdirmediniz, tamam mı? Sizi döverim man. Allah kalıyor man, hadi gir gir man. Ne olur gir man, girmiyor oh man. Takım ses bari. 2 saat bekleyeceğiz şimdi. Allah'ın cezası seni. Salak beyinli. Geliyorum arkadaşlar ben başlayınca. Belki gelmem yani. Başlayamayabiliyor çünkü. Şimdilik bay bay. Arkadaşlar geldim. Hemen bir turuncuyu seçeyim ben, kırmızıyı. Bakalım girecek mi? Lag oluyor ilk başta. Videodan dolayı mı lag oluyor bilmiyorum. Bir lag oldu, görüyorsunuz hareket etmiyor. Bakın ekrana basıyorum. Heh, şimdi geldi. Şöyle bir şey seçelim. Yeşil, turuncu, mavi bir şey seçelim. Hadi yeşil seçelim. Girmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha 2 saat beklememiz gerekiyor. Namık, Mehmet abla. Annemin. Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, HUB TR serverini akşam yeniden çekeceğim. Ama bugünlük videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu tanıtım amaçlıydı arkadaşlar. Akşam da belki gelince okuldan Bedwars oynarız. Ben öğlenci olduğum için 6 gibi geliyorum. Size 7 gibi 8 gibi ulaşır video. Şimdilik bay bay, hoşçakalın.